Radyo Tarım Haber Merkezi'nden hepinize iyi günler. beş Mart iki bin yirmi üç günlerden pazar. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Depremde hayatını kaybedenlerin sayısı kırk beş bin dokuz yüz altmış sekize yükseldi. Tarım ve orman alanlarında düzenlemeleri içeren kanun teklifi meclise sunuldu. Teklifte yer alan başlıklar şöyle. Sözleşmeli üretimin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması için gerekli düzenlemeler yapılacak. İlaç etken maddesi üretimi amaçlı kenevir yetiştiriciliği veya işlenmesi Toprak Mahsulleri Ofisince yapılacak ya da yaptırılacak. Devlet ormanlarına hafriyat veya çöp dökmek suretiyle çevreye verilen zarar orman suçu sayılacak. Orman yangınlarına sebep olanlara verilecek cezalar arttırılıyor. Üst üste iki yıl süreyle işlenmeyen tarım arazileri kira geliri arazi maliklerine ait olmak üzere kiraya verilebilecek. Depremden etkilenen illerde tarımsal üretimin sürdürülebilirliği için güçlerini birleştiren Güvenilir Ürün Platformu ve Gıda Perakendecileri Derneği bölgede hasat ve ekim çalışmaları başlattı. Haydi Türkiye Şimdi Hasat Zamanı isimli projeyle üretimin sürmesi ve ürünlerin perakende marketler kanalıyla tüketiciyle buluşması amaçlanıyor. Hatay'da sebze hali açılamadı. Marul ve şalgam tarlada kaldı. Hatay'da depremlerin ardından sebze halinin kapalı olması, sulama, gübrelemede yaşanan sorunlar ürünlerin tarlada kalmasına ve yeni ürünlerin ekilememesine neden oldu. Kırsaldaki hayvanların yardımına haybulansla yetişiyorlar. Büyüklükleri yedi nokta yedi ve yedi nokta altı olan altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri haybulansla kırsal mahallelerdeki hayvanlara yerinde sağlık hizmeti sunuyor. Depremlerde konut ve ahırların ağır hasar gördüğü Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde çadır verilen depremzedelerin hayvanları için ağıl ve ahır yapımına başlandı. Günün gelişmelerini aktardık. Yeni gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.